Hepinize merhaba sevgili Minecraft modlu Survivor Minecraft'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Önceki bölümde maden kazacağım dedim ve madene başladım. Biraz kazdım, sonra video çektim. Hay hay, şimdi birazdan kömüre gidecektik. Kömür toplayacağım dedim birinci bölümde. 24 tane bence yeter. Keşke oyunda taş set olsa. Taş set olup taşlaşsak. Şuradan kömürlerimizi toplayalım. Kömür. Üçüncü, üç tecrübemiz var şu an arkadaşlar. Dediğim gibi bu seri devam edecek. Böyle serileri daha fazla görmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Tamam, bu kadar yeterli. Burada kömür başka görüyor muyuz? Allah aşkına arkadaşlar. Buradaki şeyi kim yaptı? Ben yapmadım çünkü o net. Oraya ilk bölümde de gösterdim hatta. Hani oranın gizemini arıyorum. İlk bölümde şuraya küçük bir kulübe yaptık. Köpek gibi. Önde yeri var. Bu arada acıkmışız. Deri yapacağım. Deri ayakkabı yapacağım. Ayağım var. Bakın şurada araba yapmışız. Yine kapıyı açık. Kapıyı kilitleyelim. Çık çık çık. <laughs> Şuradan atalım kömürümüzü artık böyle yok domuz eti. Sonra şuradan hemen stiğimizi kullanıp bir tane bu. Yani bir anda olmayınca nasıl çakmak mı yap? Çakmak taktiğiyle kullandım. Böyle yeter. Bir de şuradan bir de tamam. Hani böyle bakayım. Evet, şu an evimizi aydınlattık. Meşale direkt kurduğum olursa iki meşale buraya, iki meşale buraya. İlk bölümden böyle yaptık. İnşallah evimiz yanmaz. 4 tane hemen şuradan alalım. Yiyelim. İnek eti bu, domuz eti değil. Sonra hemen burada çanta koymadım. Abi yanlışlıkla attım. Nasıl direkt koyuluyor ya? Şöyle yiyecekleri birlikte şuralara koyalım.
Evet, önceki bu bölümde taş yapacağız. Her şeyimiz taş olacak. Şuradan hemen kendime bir deri ayakkabı yapayım. What? Hayır, 4 tane gerekiyor ya. Doğru ya. Oldu. Tamam, şimdi biraz şuraya bir yere su birikintisi, su birikintisi, birikintisi. Buraları kazacağım. Sonra buraya toprak koyacağım. Ay, kürek yapayım ya ben. Şuradan taştan bir kürek yapalım. Lazım olmasa. Şunları alalım. Hemen kumlarımızı kazmaya başlayalım. Ama sadece şuraları yapalım. Şuraları kazsam. Aa doğru ya, burada da kömür var. İlk bölümde söylemiştim. Bence bu kadar yeter. Şimdi biraz toprak da kazalım. Toprak kazdıktan sonra şey yapacağız. Hadi neydi? Çapa. Çapa buldum, hatırladım. Çapa yapacağız, sonra tarlamızı düzleştireceğiz. 22 tane bence yeter. Biraz da şey toplayalım. Direkt buraya aldık arkadaşlar. Ve bitirdik, bildiğiniz küreye bitti. Bakayım 17 tane. Biraz daha verir misin koşum? Sonra çiftlik de yapacağım. Ama şimdi biz şeyimizi kuralım. Tarlamızı. Akşam oluyor arkadaşlar bu arada. Ne nasıl desem. Ben burada <laughs> bence güzel oldu. Ha. Akşam oldu. Olmuş. Hatırlıyor muyuz? Yok. Hadi karar. Arkadaşlar bir de şöyle yer, şöyle bir yer var. İzliyorsunuz. Evet, bakın nasıl bir yer. Daha yatılmıyor. Buradan güneşin batmasını izleyelim. Artık yatalım. Neyse boş verin. Ah evet, tamam. İyi ki duvarda boğulmadık. Şimdi sabah oldu. Sabahın köründe kalkıyoruz. Şuradan Hemen arkadaşlar şuradan şöyle şu üsttekini kıralım. Böyle bir su akışı gerçekleşti. Şöyle. Burada bu kadar yeter mi? Yeter bence. Şöyle. Böyle şöyle gelse. Şuraları da yapsa. Şuraları da, şuraları da, şuraları da. Tamam, bitti. Şimdi çapa yapalım arkadaşlar. Çapayı odundan yapacağım çünkü çapa çok kullanılmıyor. Çapa. Pardon. Tam da ayarlamışız ha. Bura biraz zor kurur artık. 19 tane de alalım. Ekmek, evet, ekmeklerimizi dikeceğiz. Ekmek, buğday çünkü bu. İnşallah yeter. Hadi, hadi, hadi. Hadi bu köşe boş bırakılırsa bir tane, bir tane, bir tanecik. Bir tane, bir tane çıktı. Şuradan geç. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, tarlamız hazır. Tarlamızı hazırladık. Bence güzel oldu. Şimdi atlar için saman lazım. Domuzlar için havuç lazım. Hiç buradaki tüm inekleri öldürdüm. Tüm koyunları da. Acıkmışız. Eve gidelim yoksa yavaşlayacağız. Doğru, yavaşladık. Şuradan iki tane bifteğimizi alalım. Yiyelim. <laughs> Kapıyı kapattım. Hiçbir şey söylemedim hatta akşam oldu ya. Birazdan taş yapacağız ama biraz şey, nerede nasıl tavuk falan hiç yok. Sadece domuz var. Yeter. Başka bir hayvan bulalım artık. İnek, saman, saman. Ama samanımız olması için birkaç şey lazım. İnekler et yok et olmaz. Aslında ineklerin sütünden süt ama. Bakın burada kaç inek var? 3.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buğday, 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 köylü, buğday ama köy yok. Buğdaya çıkıp bakalım be. Sakın gitmeyin, ayrılmayın buradan. Sizi öldürmeyeceğim, besleyeceğim, evcilleştireceğim, sütünüzü sağlayacağım. <laughs> Sonra da ooo. Tamam. Bayağı bir biz uzaktan bir şey vermiyoruz. Bakın evimiz şurada. Görüyor musunuz? Yok, görünmüyor. Heh. Abi az önce gözüktü. Heh. Bu. Arkadaşlar gözükmedi. Neyse. İnekler kaynıyor bu arada dağın tepesinde. Yok artık, yeni bir sürü. Yok artık. Yok çüş. Akarda arkadaşlar bu nasıl bir şey? İnek cennetine düştük ama bize koyun da lazım. Buraya şekilde. Boş ver, buraya meşaleyle arkadaşlar, ama bir tane inekten bir tane çıktığına göre buradaki tüm inekleri öldürürsem çıkar. Lütfen çık, lütfen çık, lütfen. Tamam, bundan 4 tane ayakkabı halletti. Havada kestim. Burada katliam oldu. İnşallah zırhı falan yapamaz yeter ya. 12 tane şey var. Bu inekten de çıkar ama acıktı. Şimdi inşallah zehirlenmem. Vur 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 vur. Ah, son dakikada. Tamam, burada şeker kamışı da bayağı güzel. Ben keşke burada da olsaydım ya. Aa, az önce 15'te tekrar 15. Oley.
Arkadaşlar ineği kurtaracağız ama öldüreceğim. Çünkü lazım bana. 20 tane etimiz oldu. Bunu da öldüreyim. Tamam, yeter bence. Çok da öldürmeyelim çünkü tarlamız için onları ayarlıyorum. İnşallah bir yere gitmezler. Çiçeğimizi de alalım. Aldım. Hadi al, al, al. Çiçek kırmızı boya eşittir kırmızı gömlek. Herhalde öyle oluyor. Yani öyle hatırlıyorum. Gömlek yapmaya yeter. Şort yapmaya yeter. Ayakkabıya net yeter. Ama kaska da net yeter de. Bakın. Hadi be gözük. Bakın şurada evimiz, göstereyim. Anam. Yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye. Canımızı doysun, yemek ye, canımızı doysun. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey niye yaptıysam. Hemen evimize gidelim. Kulübemize gidelim. Kulübe diyelim. Çünkü ev olsa biraz da bir tık daha büyük olur. Bizim burada da at var. Eğer yapabilir miyim? Eğer nasıl yapılıyordu? Eğer. Eğer nasıl yapılıyordu? Bir dakika, yetiyor mu? Ona bakacağım. Yetiyor. Aldım. Bir dakika alayım. Bunu alıp dur. İnşallah oldu ya. Kırmızı boya. Buradan bunu. Oy, yaptım. Aa, bir dakika, doğru ya. Mantık var, akıl var. Her şeyi kırmızı mı yapsam? Al, bir tane de sarı. Alsana. Az önce yanlış tuşa bastım. Bakalım bizim saman şeylerde bir gelişme var biraz. Beyaz da olmaz bence. Şansımızı deneyelim mi? Hadi ya, deneyelim. Neyse, koşmamız için yapıyorum. Ama hepsine yetecek mi? Bir şeyimiz yoksa biraz daha mı öldürmemiz lazım? Şimdi pantolona yeter dese, kaska yeter. Ayakkabıya da yetmiyor. Kask hangi renk yapalım? Kask hangi? Oluyor mu renk? Uf. Arkadaşlar kaskı gri yapacağım. Beyaz yani. Ayakkabı altı yapamayacağız. Bir tane öldürsem inşallah bir tane çıkar.
Bu ses çok kötü de. Hep keşke öldürmese. Şimdi neyse, acıkmışız. Ben de inekleri öldürdük ya. Hepsini yiyorum bildim. Üstüme giymeyeceğim şimdi. Abi efsane şu an sesimiz. Yani alt ayakkabıya yeter. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 müydü crafting? Yapabilmeyelim. Tamam, kum yapalım. Ben bunu diğer bölümlerde biliyorum. No, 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 no. Tamam, bir tane inek. Ana kırıldı. Kırıldı. Zaten kırılacaktı. Elinde sonunda. 4 gün. Tamam. Ama boş ver. Adamları öldürek. 6. Şimdi 4'ü gitti, ikisi kaldı. Yok artık, bu da kırıldı. O yüksekten düşerek tamam. Bu kadar yeter. Abi yerken suda yeme yenmez boğazımıza gider suyla birlikte. Neyse bu kadar yeter. Ayakkabımızı da yapalım. Sarı ayakkabı yapacağız. Şimdi hemen gidelim. Akşam olacak zaten. Pijama yaptık bildiğin ya arkadaşlar. Buradan gelelim. Buraya. Bunu da buraya ayakkabı yaptım. Ayakkabıyı sarıya. Sarı ayakkabı. Arkadaşlar şimdi giydim. Giydim. Bakmayacağım, bakmayacağım. Gözümü kapattım arkadaşlar. Görmüyorum şu an. Ben ekranın o tarafını kapattım. E'ye bastım. Şimdi bakacağım. Abi efsane olmuşuz. Oh yeah, geceler. Bence güzel. Uyuyalım kalkalım. Taş şeyini de yapalım. Ay yanlış bir şey bastım. Neyse arkadaşlar, uyumuza kalkmamıza 3. bölümü yaparız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.